Sayın TV1 izleyicileri, Türkmen tarihine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Rakka sürgünü ve iskanları. Konuşmacımız araştırmacı, yazar Durmuş Ceylan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Hocam.
Buyurun. Şöyle başlayalım. Bir yeni il Türkmenleri ve ilk Rakka sürgünlerinde başlayalım inşallah.
Mehmet Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu hafta birlikteyiz Türkmen Tarihi programında. Aslında programa başlarken ben de size hem bir teşekkür borçluyum hem de hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu arada TV1 izleyicilerimize ve TV1 yayın ailesine programa başlamadan önce her zamanki olduğu gibi bu hafta teşekkür ederek başlamak istiyoruz. Mehmet Hocam, Rakka sürgünü ve Rakka hadisesi, Rakka iskanları dediğimiz tarihte 1691 yılındaki padişah fermanıyla başlayan bir sürgün dönemi Türkmen tarihinde uzunca bir 1000 yıllık Türk tarihinde 100 yıl tesiri olan 1691 yılında başlayan ancak 100 yıl kadar Anadolu'daki Türkmen hareketini etki eden bir yapıdan bahsedeceğiz bu hafta. Daha önceki dönemlerimizde çalışmalarımızda Dulkadirli Türkmenlerini çalışmıştık. Dulkadirli Türkmenlerini anlatmıştık. Tabii bahsettiğiniz, sorduğunuz soru üzerinden hareket edersek Mehmet Hocam, Yeni İl Türkmenleri ve Yeni İl bölgesi. Yeni İl bölgesi bir kaza, bir sancak, Sivas'ın kuzeyindeki Türkmenlerin dağılma ve toplanma merkezi. Daha önceki yayınlarımızdan sayın seyircilerimiz hatırlayacaklardır. Bu bölge daha çok Beydili Türkmenlerinin, Oğuz'un Bozokkalı'na bağlı Beydili Türkmenlerin iskan olduğu, yoğun iskan alanı olarak bildiğimiz bir saha. Bu sahadaki Beydili Türkmenleri ilk Rakka sürgününe, Rakka iskanına, bu üç kelimeyi de kullanacağız. Aslında Rakka Türkmenler tarihinde, Türkmenlerin ifadesiyle bir sürgün yeri. Bu bölgede oluşan boşluk sebebiyle Yusuf Paşa'nın ihdas edildiği bir paşalık, yani eyalet olarak 1520 yılından sonra bölge oluşturuluyor. Bu bölgede ard arda gelen diğer paşaların, Ahmet Paşa'nın da görev yaptığı yıllarda buraya Türkmenler iskan ettirilmek isteniyor. Peki Bunun bir sebebi var elbette. Yenil bölgesinin asayiş durumunu düşündüğümüzde özellikle Türkmenler yani Dulkadirli dönemi bitiyor. Dulkadirli Osmanlı Devleti'ne ilhak oluyor. Daha sonraki dönemlerde burada beylerin ellerinden alınan dirlikler söz konusu. Buna bağlı asayiş sıkıntılar var.
Evet.
Osmanlı bunu düzeltmek için Rakka civarında Halep'e bağlı bir yer burası. Halep'in üzerinde. Rakka neresi? Şimdi ilk önce belki bir cümleyle, birkaç cümleyle müsaade ederseniz oradan bahsedelim.
Buyurun.
Mehmet Hocam, Rakka bugünkü Suriye'nin kuzeyi. Bugünkü Rakka olarak bildiğimiz Suriye topraklarında kalan yer. Burası son yüzyıla kadar Osmanlı'nın elinde bulundu. Bu eyalet, eyalet ve kaza olmuştur, sancak olmuştur. Birkaç statüsü var, onu söyleyelim hemen. Osmanlı'nın elinde kalmıştır uzun yıllar. Sancak olarak veya kaza olarak burası idari taksimatlandırmalara maruz kalmıştır. Şimdi Mehmet Hocam, Rakka eyalet. 1520 yılında burası bir eyalet. Rakka eyaleti diye geçen Osmanlı idari taksimatlandırmasında. Sonra 1586-1739 yılında burası Diyarbakır eyaletine bağlı bir kaza. Daha sonraki yıllarda 1846-1865 yıllarında Halep eyaletine bağlı yine bir sancak. 1875 yılında yine Zor Müstakil bölgesiyle birlikte, o bölgenin ismi, diğer ismi de Zor bölgesi deniliyor buraya. Bir kaza. 1889-1911 yıllarında kaza. 1889, 11, 1918 yıllarında Urfa'ya bağlı müstakil bir kaza. Bu bölge Suriye'nin kuzeyi. Bugünkü hemen Güneydoğu Anadolu bölgemizin Belih Nehri dediğimiz Rakka'yı ifade eden etrafında 12 tane ırmağın da birbirleriyle bağlı olduğu bir bölge. Şimdi başa dönecek olursak Mehmet Hocam, bölge asayiş sorunuyla karşı karşıya. Dulkadirli Türkmenlerinde dirlik problemi var ve Anadolu'da Celali hadiselerine bağlı olarak onların devamı niteliğinde bir kısım isyanlar var.
İsyanlara.
Bunun mukabilinde bölgeye sürgün kararı çıkıyor. Ne zaman? 1691 yılı. Yani hicri olarak söylersek 1101-1102 yılları.
Aylardan Ocak. Ocak ayında böyle bir ferman çıkıyor. Fermanla birlikte bölgeden ilk sürgüne karar verilen, deminki sorunuzda olduğu gibi Yeni İl Türkmenler. Yeni İl bölgesi neresi? Sivas'ın kuzeyindeki bugünkü Uzunyayla civarı, Şarkışla, Gemerek, Kangal, Gürün, Mancılık, Ulaş kazası Sivas'a bağlı. Kayseri'ye bağlı hadi diyelim Bünyan'ın bir kısmı, Bünyan'ı Hamit'le birlikte Pınarbaşı bölgesi Maraş'ın bir kısmı.
Uzunyayla kısmı.
Bu bölge Maraş'a çok fazla yaklaşmıyoruz ama Uzunyayla diyebileceğimiz yerdeki Türkmenler ilk fermanla iskan oluyor. 1691 yılında başlayan bu sürgün pek çok gözyaşını da beraberinde getiriyor. Şimdi pek çok ağıtlar yakılıyor. Pek çok gözyaşı dökülüyor bu hadiseden dolayı. Tabii bunların sebeplerini programımızın dahilinde izah etmeye çalışacağız. Bahsedilen Rakka'nın hemen devamında büyük bir çöl var. Burada Tay ve Eneze kabileleri var. Bunlar Arap kabileleri. Bir kısım sıkıntıları var, asayiş sıkıntıları var. Biraz da söz dinlemez bir yapısı var, öyle diyelim. Asayiş Osmanlı'nın işte sınırlarıdır bu coğrafya. Özellikle Yusuf Paşa ile birlikte Rakka iskanında görevlendirilen paşalardan bir tanesidir. Çok kudretli paşa. Birkaç defa iskanların sorumlusu olarak görev yapmış. Söylediğim gibi burası eyalet, kaza, sancak diye nitelendirdiğimiz deminki taksimatlandırmayla belirttiğimiz yapıyı arz ediyor. Yani zaman zaman burası genişliyor, sancak statüsüne getiriliyor. Zaman zaman nüfus azalıyor, iş kaza statüsüne getiriliyor. Halep'e bağlanıyor. Deminki söylediğimiz gibi Diyarbakır'a bağlanıyor veya Urfa'ya bağlanıyor. Bu zaman süreci içerisinde böyle bir idari taksimatlandırmasının var olduğunu biliyoruz.
Yusuf Paşa hocam, aşağıdan Yusuf Paşam geliyor, düşmanla karşı koyan mert olur diyor. Bu Yusuf Paşa mı?
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum katkınız için Mehmet Hocam.
Teşekkür ederim.
Hatırlattığınız gibi pek çok ağıtlar ve gözyaşları var. Pek çok türküler var. Özellikle ağıtlara söz konusu olan bir yapıdan bahsediyoruz. Rakka sürgünü. Beydili ile birlikte, tabii Beydili Yeni İl derken bunların büyük bir kısmı Beydili ama büyük miktarda da büyük kütleler halinde Avşar bölükleri var. Bayat bölükleri var. Aşağıdan gelen Halep Türkmenleri var. Bir de doğudan, daha doğudan gelen Bozulus Bakiyeleri var. Bu dört yapının içerisinde ilk sürgüne maruz kalan ama sözümüzün başında söylediğimiz gibi ne diyelim, Beydili aşiretleri, bakiyeleri. Kimler onlar? Birkaç ilave yapalım buraya. Yenil Türkmenlerinden Ağaca Koyunlu, Barak. Barak biraz da Cerit'le ilgili. Cerit'in Avşar defterlerinde yazılı olduğunu sayın seyircilerimize belirtmiş olalım. Değişik defterlerde de kayıtlarını görüyoruz. Zaman zaman sosyolojik yapıları da sıkıntılarından var olduğunu bildiğimiz Boynuyoğlu, Çağırganlı, Çimeli, Elçi, İmanlı Avşarı, Recepli Avşarı ile birlikte beraber hareket ediyorlar bunlar. Uzun Yayla'da da iskanları son dönemlerde 1865'ten sonra İskan Kanunu ile birlikte yeni bir iskan kanunu en son çıkanlardan birisidir Mehmet Hocam. Buraya iskan olan Avşar bölükleri var. Onlar da sürgüne maruz kalıyor maalesef. İmanlı Avşarı, Kürt Mihmatlı dediğimiz 9'un içerisindeki Musacalı, Musa Hacılı, Ağacakoyunlu'nun bir kısmı Neccarlı, bunların bir kısmı Avşarların içerisinde yazıldığı gibi bir kısmı da aynı zamanda Beydili'nin içerisinde de yazılı. Bunların yekününe aynı zamanda Halep Türkmenleri diyoruz. Fakat genel anlamda daha kapsayıcı bir ifade kullanacak olursak Dulkadirli Türkmenleri diyoruz. Dulkadirli Türkmen yapısını ifade ediyor. Bir kısmı tabii bunların yukarıda Bozok sancağına bağlı bölükler var. Az miktarda da olsa daha doğudan gelen Bozulus Türkmenleri var. Bunlar iskan olduğu yerler o dönem itibariyle 1690 17. yüzyılın sonlarına denk gelen bir tarihten bahsediyoruz. Bu tarihte bunlar sürgün iskanlarına karar veriliyor. Peki bunların içerisinde başka haricinde neler var? Yabaneri dediğimiz konar göçer Türkmenler, Şamlı dediğimiz Halep Şam demin söylemiştik. Bayat, Beydilli, Harbendeli, İnallı, Köpekli Avşarı, Gündüzlü Avşarı dediğimiz teşekküllerin bir bütünü bunlar. Aynı zamanda bir geniş yapıyı da ifade ediyor bu yapılar. Acurlu, Alanyurtlu, Bayındırlı, Büdüz, Döğer, Eymür, Karakoyunlu, Kargın, Kıçılı, Kınık, Peçenek, Uçbeyler. Bunlar Oğuz'un Bozok koluna bağlı bir kısmı, bir kısmı Üçok koluna bağlı. Fakat genel olarak Dulkadirli Türkmenler yapısını, zaten coğrafya, daha önceki bölümlerden sayın seyircilerimiz hatırlayacaklardır. Coğrafya Dulkadirli coğrafyası. Yani Kayseri'nin daha doğusunu, Yozgat'ı yani Bozok, Sivas ve Maraş'ı anlatmıştık daha önceki bölümlerde. Şu anlama geliyor. Burası Orta Anadolu'nun tam ortasında daha geniş ifadeyle Dulkadirli Türkmenleri iskan oluyor. Sadece Dulkadirli Türkmenleri mi? Hayır.
Keskin tarafından, Çankırı Çorum tarafından daha batıda Karaman eyaletinden, yani Karamanlı Beyliğinden kalan bakiyelerden bahsediyoruz. Mehmet Hocam.
Evet.
Buradaki bölüklerin bir kısmı, yani Kırşehir, Nevşehir sancağındaki Türkmenlerden bahsediyoruz. Buralarda da sürgüne giden Türkmen bölükleri olmuş. Şimdi ne kadar bir yekün, sayın seyircilerimizin hatırda tutması için bir yekün söyleyelim. 84 bin çadır. Ne kadar kalıyorlar Rakka'da? Kimilerine göre 6 ay. Kimilerine göre yani bölük bölük. Aslında Türkmen bölükleri burası biraz sürgün iskanı. Zorunlu bir iskan. Sebeplerini birkaç madde halinde söylemiştik. Sosyolojik sebepleri var. Anadolu'da Celali isyanlarının devamı niteliğinde bir yapı var. Burada Arapların büyük bir baskısı var Osmanlı sınırlarına. Tay ve Eneze kabilelerinin, bunlar Arap kabileleri, hatta biraz tırnak içerisinde söyleyelim, vahşi bir yapısı var. Bu iki kabilenin önlerine set olması için Anadolu'dan giden bir Türkmen yapısı var. Yani fotoğrafı böyle çekelim. Fakat şartlar çok zor. Türkmenler daha önceki yayınlarımızda sık sık anlattık. Sayın seyircilerimiz, bizi takip edenler çok iyi biliyor. Yaylak ve kışlak hayatı için kışın kışlaklara, yazınsa yaylaklara, daha yukarılara çıkarlar. Peki burada bir tarif ortaya çıkıyor. Sıcak, çöl sıcağı, hiç bilmediği bir coğrafya ve hiç karşılaşmadığı arsız bir Aneze ve Tay kabilelerinin baskısı.
Doğa şartları.
Hem şartlar uygun değil, zor şartlar, çöl şartları, hem de bulunmuş olduğu coğrafya, hem de kendi yurtlarından, yaylaklarından sökülüp oraya biraz